Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün ilk defa Valorant videosu ile karşınızdayım. İnşallah güzel bir video olacak. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım şöyle bir ilerleyelim dostlar. Arkadaşlar bugün Valorant videosu çekeyim dedim. İlk defa bir Valorant oynuyorum. İnşallah güzel bir video olur. Daha fazla Valorant videoları istiyorsanız aşağıdan like atıp yorumlarda belli ederseniz çok sevinirim. Her gün canlı yayınlarını ya da videolarını atabiliriz. Tabii siz isterseniz. Abi be. Bu arada arkadaşlar oyunu ben fazla bilmiyorum. İlk veya ikinci oynayışım, o yüzden kötü yorum yapmayın. Şu an adam deli gibi ses veriyor. Helal. Helal be. Adam helal olsun be. Ele aldırdı bize. bir bir şu an. Helal olsun vallahi ya. Abi sıfır kill oynuyorum. Kill almam lazım benim ya. Vallahi Spectre'yi aldım. Arkadaşlar benim takıma yardımcı olmam lazım. Arkadaşlar oyunu tam bilmiyorum ama aim konusunda iyiyim. Yani bir şeyler yapacağım ya. Bekleyin sadece moruk. Hadi bakalım.
Dolduruyorum.
Oo, sen oraya bomba atarsın anca. Sen burada bize bir kaos oluşturuyorsun ha. Çok iyi. İlk killimizi aldık. Adam beni özel gücüyle vurdu arkadaşlar. Yoksa vuramazdın zaten korkak. Çok iyisin be Sage. Helal. Helal be, takım yargı dağıtıyor arkadaşlar. dört versus iki kaldılar bu el bizde. Tamam be. Pantomumu aldım. B mi diyorsun? Lan B falan bende yazmıyor arkadaşlar. Hah şimdi yazdı. Tamam. Hadi bakalım ilerleyelim. Yavaşça şöyle bir shift'e girelim. Abi adamlar özel güç atmasa, aim savaşı yapsak ben alırım onları. Hani adam? Spike taşıyıcımız öldü. Aa nereden sıkıyor? Ah be, ucuz yırttık arkadaşlar. Spike taşıyıcımız öldü arkadaşlar, çabuk. Beraber girmemiz lazım. Ben burayı koruyacağım. Buradan gelirse ben de. Çok iyisiniz. Diğerleri de buradan gelecek.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Bomba dostum yolda.
Ah be, o arkadaşlar tam vuruyordum kaçtı ya. Çok iyi ele aldık, üç bir, çok iyi gidiyoruz. Tamam, bu şekil iyi.
Bir can bile yok.
Hadi bakalım. ikiye iki kill var en azından, güzel arkadaşlar. Takımımız kazansın, benim oynamam önemli değil. Şöyle bir ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada daha fazla Valorant videoları için aşağıdan like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında ikinci kanalım var, ona da abone olursanız çok sevinirim. Harman. Arkadaşlar eli kaybettik her zamanki gibi üç iki. Tabii ki de bu bizi pes ettirecek mi? Hayır. Bu maç bizde, siz sadece arkanıza yaslanın ve bizi bu maç izleyin. Gerisi bende. Ben bu, bu sefer Vandal aldım arkadaşlar. Ya abi ama siz siz hiçbir zaman bana yardım etmiyorsunuz. Ben bittim. Arkadaşlar lütfen kanalımı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Hmm. Şöyle bir Sage kafam mı güzel? Bir tanesini indirdik. Acaba Sage ben miyim? Değilim.
Dikkat dikkat.
Abi bu adam nasıl özel güç atıyor ya? Adam özel gücüyle kill alıyor arkadaşlar. Ben daha ne yapabilirim?
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Bana avcı derler. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Abi şu an canım çok az. Vallahi canım çok az.
Bakın şimdi.
Gidiyorum o zaman önden. Abi bura bomboş. Çok iyi be. Çok güzel vurdum. Kursam bombayı. Tamam.
Son otuz saniye.
Bir tane daha var. Gördüm onu. Ah be abi canım çok azdı. Daha ne yapabilirim ki? Bence çok iyi oynadım bu el. Cidden helal olsun. Kazanmak istiyorum ama yapmayın. Sen de aç kırma.
Bir düşman.
Çok iyisin. Bombayı çözüyor. Çok iyisiniz be. Oğlum biz takımız. Başarırız. Bir, bir düştü. Adama yardıma gitmeliyiz.
Bir düşman kaldı.
Ah be lan vuramadım onu ya. Ha, kazandık lan. Helal lan bize. altı iki oldu. Çok iyi be. Abi canım kalmadı. Vallahi can kalmadı. Çelik gelek alamadık arkadaşlar yo. Vallahi kaybedeceğiz ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Gel bakalım, bir ateş okumuz yok mu? Gel. Aa, hiçbir hiç kimse yok burada.
Görüş sağlıyorum.
Kaçın bence.
Çok iyi be.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi arkadaşlar. yedi iki oldu be.
Dolduruyorum.
Siz adamsınız team. Seviliyorsunuz aslan kardeşlerim. Ben bizim takımın yanına gidiyorum arkadaşlar.
Orada kal.
Orada kal aslan parçası. Sağda biri var değil mi? İki. Gel.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir tane de adam var.
Görüş sağlıyorum.
Tamam, oradan arkadaşlar bir kişi kaldırdı o adam ya. Neyse.
Son otuz saniye.
Benim bu adamla gitmem lazım. O adam kursun.
Bir düşman kaldı.
Adam helal olsun, adam tek başına oynadı ya. Vallahi billahi. Ve adamlar korkup teslim oldular. Arkadaşlar videomuz bu kadar da dokuz kill aldım. Çok güzel bir video oldu. Takım arkadaşlarımın ellerine sağlık. Bu videoyu izleyip de tanıyan varsa teşekkürler. Çok güzel bir video oldu. Daha fazla Valorant videoları için like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bu arada bugün Sova karakteriyle oynadık. Güzeldi. Daha fazla hangi karakterle oynayalım bunu yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.